Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, Ziraat Mühendisi. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Bugünkü konumuz akciğeri temizleyen, destekleyen bitkileri anlatmak istiyorum. Akciğerimiz bizim için son derece nefes ve hayat almakta son derece önemli. Özellikle papatya akciğerimizi temizleyen harika bitki çaylardan biridir. Ama biz papatyayı daha çok uyku ve stresle bağdaştırdık. Aslında papatyada epigenin diye bir fitokimyasal vardır. Bu epigenin kimyasal bizim akciğerlerimizin nefes almasında son derece güzeldir. Özellikle papatyadan bir tatlı kaşığı papatyayı kaynamış bir suyun içinde bırakıyoruz. beş dakika demliyoruz. Harika bir papatya çayımız oluyor ve çok mecbur kalmadıkça papatya çayımıza mutlaka şeker koymuyoruz. Yine bizim akciğerlerimizi temizleyen ikinci bir bitkimiz var. Zencefil. Özellikle zencefildeki gengerol ve paradol fitokimyasalları bizim yine akciğerimizin ve solunum sistemimize çok büyük yardımcı olmaktadır. Ve akciğerler özellikle teneffüs ettiğimiz için birçok bakteri, mantar, mikrobiyal ve virüse açık hale gelmektedir. Ve buradaki iltihaplanmaları en iyi çözen bitki özellikle zencefil olduğunu söyleyebilirim. Ve zencefile çok zorlanırsanız şeker koymayın. Birazcık bal ve limon ekleyip tekrar içmeye devam edebiliriz. Yine bizim akciğerlerimizin iltihaplanması ve temizlenmesini sağlayan beta-karotenler var. A vitamini de yine bizim akciğerin en çok sevdiği vitaminlerden bir tanesi. Bu hem beta-karoten hem de A vitaminini bizlerle buluşturan harika bir kök bitkisi var. Havuç. Onun için havucu mutlaka büyük ya da küçük salatanıza koyun, yemeğinize koyun ya da çiğden ben yemenizi öneriyorum. Akciğerlerimizi temizleyen, kollayan dördüncü bitkimiz kuşburnu. Şimdi birçok virütik olaylarda insanlar ve hekimler, daha çok eczacılar size C vitamini önerirler. Bunun için de yine C vitamini olarak yüklü bir kuşburnu çayımız var. Kuşburnu çayı Ve bizim akciğerimizin temizlenmesinde de son derece günlük bir fincan kuşburnu çayı bunu harika düzeyde yerine getirir. Kuşburnu çayını önce çayı soğuk suda yıkıyoruz. Daha sonra suya koyuyoruz. Kuşburnunu koyuyoruz ve beş dakika demlediğimiz zaman kaynatıyoruz. beş dakikada demlediğimiz zaman harika kuşburnu çayını elde ediyoruz. Özellikle kuşburnunun en büyük özelliği detoksifikasyonu artırmasıdır ve akciğeri arındırmada etkilidir. Akciğeri arındıran beşinci güzel bitkimiz meyan kökü. Meyan kökünün en büyük özelliği saponinler içermesidir. Ve özellikle gırtlağımızdaki ve akciğerdeki mukusların çözülmesinde saponinler son derece güzel ve etkilidir. Birçok eczacılıktaki ilaçların yapımında da meyanla ilgili etken maddeler kullanmaktadır. Çünkü bu anlamda akciğerdeki bakteri, virüs, mantar ve mikrobik olaylarda özellikle meyan kökü iyidir. Meyan kökü lif olarak aktarlardan alınmış ise soğuk suya koyuyoruz. on beş dakika bekliyoruz ve demleyip içiyoruz. Meyan kökümüz aynen bir kalem gibi, kurşun kalem gibi kök halindeyse ve işlenmemişse bu durumda meyan kökünü kaynatıyoruz beş dakika. Ondan sonra rahatlıkla içebiliriz. Ve birçok solunum ve e, akciğerle ilgili şurupların yapısında hemen hemen meyan kökü yaygın olarak vardır. Ve bunu özellikle belirtmek istiyorum. Esas meyan kökünün en büyük özelliği içinde yer alan glisirhizin. Glisirhizin fitokimyasalları akciğerleri rahatlatan harika bir fitokimyasaldır. Bunu da en iyi sağlayacağımız yer meyan kökü çayıdır. Evet. Akciğerleri temizleyen altıncı kadim bitki kekiktir. Kekik herkesce bilinen bir ilaçtır. Özellikle kekikte çok etken uçucu yağlar vardır ki bunları özellikle saymak istiyorum. Karvakrol vardır, timol vardır, gama terpin var, linolol var, senol var. Bu kadar harika uçucu yağı tamamı bir kekikte birleşmiştir. Bu anlamda kekik çayı rahatlıkla günde bir fincan içilip demlenebilir. Yine bunu da hiçbir zaman fokur fokur kaynatmıyoruz. Suyu kaynatıyoruz, kapatıyoruz. Özellikle kekiğimizi koyup demliyoruz. Kekiği özellikle Hindistan cevizi yağı ile beraber karıştırıp daha yumuşak hale getirip gerdana, göğüse ve sırta sürdüğümüz zaman yine akciğerlerimizle ilgili bir temizleme ve rahatlığı hissedebileceğiz. Aynı zamanda direkt kekik yağını kullanmak istersek Kaynamış bir bir litre suyun içine dört beş damla kekik yağını damlatıyoruz. Başımızın üzerine havluyla kapatıyoruz. altı yedi defa yoğun bir teneffüs alıp ondan sonra akciğerlerimize bu uçucu yağların birçoğu ulaşmış oluyor ve akciğerlerimizi ciddi anlamda rahatlıkla bir nefes aldığımızı fark edeceğiz. Akciğerleri temizleyen yedinci bitkimiz okaliptus. Okaliptus özellikle Avustralya kökenli, hem marangozculukta kullanılır, hem eczacılıkta kullanılır, hem tıpta kullanılır, hem de peyzajda kullanılır. Bu on sekizinci yüzyılda bizim Anadolu'muza gelmiş Avustralya kaynaklı bir ağaçtır. Özellikle bu bataklıklardan yoğun olarak su çekip buharlaştırdığı için Adana'da ve Karadeniz'de ve Antalya'da bazı yerlerde bataklıklar için dikilmiştir. Adana'da özellikle bunun tamamen bir okaliptus ormanı olduğunu bile söyleyebilirim. Çünkü bu bitkinin yaprağı da çok kıymetlidir. Özellikle okaliptus yaprağının altı yedi tanesini kaynamış suya koyup içtiğimiz zaman mentol kokusu ve uçucu yağlarını çok kolay içinize bulunduracaksınız. Özellikle okaliptus yaprağına baktığım zaman sineol var, flavonoidler var, tanenler var, monoterpinler var. Bunlar bizim de akciğerimizi son derece iyi hale getirmektedir. Yine aynen kekik yağında olduğu gibi de okaliptus yağını da kaynamış suya damlatıp havluyla teneffüs ettiğimiz zaman harika düzeyde bir akciğerimizde temizlenme ve nefes almamızda bir rahatlık olacaktır. Özellikle hiç okaliptus çayı içmemiş olanlar varsa da videonun altına mutlaka bir şekilde yorum yapsın derim. Akciğeri temizleyen sekizinci bitki nane. Nanenin de özellikle mentol ve bronşları açtığı yine kadim bir bilgidir. Birçok kişi yaşamda evde hemen akciğerle ilgili sorun olduğu zaman, üşüttüğü zaman, grip olduğu zaman çok hızlı nane ile sıcak suyu buluşturup çok hızlı içtiği zaman bize yarar sağlamaktadır ve nane tıp ve eczacılıkta, gıdada, sakızda en fazla kullanılan bitkidir. Bunu özellikle söylerim. Çünkü içindeki mentol inanılır gibi değildir. Bizim akciğerimizin en çok sevdiği e, bitkidir. Yine nane de uçucu yağları yüksektir, naziktir, kaynatmıyoruz. Kaynamış suyun içine bir tatlı kaşığı naneyi koyuyoruz. beş dakika bekliyoruz ve beklerken de özellikle okaliptus ve nanede, kekikte unutmuş olabilirim. Mutlaka beklerken üzerini kapatıyoruz. Uçucu yağların gitmesine izin vermiyoruz. Ve özellikle e, nane yağını da yalnız kullanmıyoruz. Badem yağı ile beraber karıştırıp göğsümüzü ve sırtımıza sürdüğümüz zaman bunlar görevini çok rahat yapacaktır. Çünkü nane yağının en büyük özelliğinden bir tanesi alerjik durum, grip ve nezlede çok başarılı, risksiz bir yağdır.
Dokuzuncu ve son bitkimiz akciğerle ilgili keten tohumu. Keten tohumu omega üç yağ asitleriyle yüksektir. B vitamini akciğerin en çok sevdiği vitamindir. Bu anlamda da yine keten tohumu B vitamini açısından zengindir. Mutlaka öğütüyoruz, buzdolabında saklıyoruz. Her gün yarım tatlı kaşığı pilava, yemeğe, çorbaya serpip yediğimiz zaman bu anlamda yine bizim akciğerlerimize hizmet etmektedir. Peki Hipokrat ne der bilir misin? Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Ot Adam'ın kanalını lütfen abone olun. Abone olmanın dışında da bildirimlerinizi açın. Bazen size gelen bir basit video, altı yedi dakika video bütün sağlığınızı ciddi anlamda değiştirecektir. Buna mutlaka şahit olacaksınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.